Öncelikle videoya hoş geldin, zamanını hiç almadan konuya geçelim. Hoşuna gitsin veya gitmesin dış görünüş önemlidir ve hayattaki başarımızda rol oynar. İnsanlar biriyle tanıştıkları anda bilinç altında o kişiyle olup olmak istemediklerine karar verirler. Biliyorum böyle olmamalıyız ama maalesef insan doğası bu şekilde işliyor. Bunu kontrol edemeyiz. Şimdi kontrol edebildiklerimizi en üst seviyeye çıkaralım. Yüz simetrisi. Arka kamerada çekilen fotoğraflarla aynadaki görüntünün ne kadar farklı olduğunu fark etmişsindir. Aynada gerçek halinin çevrilmiş yani yansıma versiyonunu görürsün. Eğer iki görüntü arasında çok fark varsa büyük ihtimalle asimetrik bir yüze sahipsin. Endişelenmene gerek yok. Hepsini halledeceğiz. Sırt üstü uyu. İnsanların çoğu midelerinin üstünde ve yüzünün tek tarafı yastıkta uyur. Bu yüzünde asimetriye neden olur. Onun yerine sırt üstü yatmaya çalış. Başlarda zor gelse de zamanla alışacaksın. Her iki tarafınla çiğne. Sürekli çenenin bir tarafıyla çiğnersen diğer taraftaki kası güçsüz bırakırsın. Yemek yerken her iki tarafla da çiğnemeye odaklan. Kısa vadede hızlı sonuç için zayıf ve gelişmemiş tarafınla falım sakız çiğneyebilirsin. Saç stili. Saçın abartılı bir şekilde kafanın tek tarafına yatıyorsa yüzün asimetrik gözükür. Bunun yerine daha dengeli bir saç stili tercih et. Kaş şekli. Orantılı kaşlara sahip ol. Bu gözlerine de simetrik bir görünüm kazandıracak. Vücut ve dil postürü. Hem sırtının hem dilinin düzgün pozisyonunda durması tüm yüz şeklini dengeli ve çekici yapar. Doğru dil postürü için mewing tekniğini uygula. Simetri tamam. Hadi şimdi baba konulara geçelim. Boyun kasları. İnsanlar genellikle bunu önemsemese de boyun kaslarının görüntünde etkisi inanılmazdır. Bu görsellerde iki fotoğraf arasında boyun dışında hiçbir fark yok. Fakat gördüğün gibi yapılı bir boyun, erkeksi ve çekici görünmeni sağlar. YouTube'da bununla ilgili birçok basit egzersiz videosu bulabilirsin. Eğer ilk defa boynunu çalıştıracaksan ağırlıktan önce oradaki kasları hissetmeye odaklan. Güneş kreminin gücü. Düzenli olarak direkt güneş ışınına maruz kalırsan olduğundan yaşlı görünmeye başlayacak. Güneş kremi bunun önüne geçer. Her gün dışarı çıkmadan önce güneş kremi sürmeyi unutma. Şimdi, fotoğraftaki kişiyi dikkatlice incele ve neden yakışıklı olduğunu söyle. Ya da ben söyleyeyim. Kaşlar. Kalın ve şekilli kaşlar yüzünü maskülen ve çekici gösterecek. Aynı saçların gibi kaşlarını da uzatabilirsin. Bunun için kaşlarına Hint yağı ve biberiye yağı sür. Havuç. İçinde bol miktarda beta karoten bulunan havucu düzenli tüketirsen cilt rengine doğallık katacak ve tabii ki daha sağlıklı olacaksın. Bu aynı zamanda tatlı patates ve mangoda da mevcut olan bir pigment.
Buz uygulaması. Sabahları yüzüne buzla birkaç dakika masaj yap. Yüzünü daha sıkı ve seksi gösterecek. Gözaltı torbalarına iyi gelecek. Yaşlanmayı geciktirecek. Hayvani su. Gün içinde kendine sık sık su içmeyi hatırlat. Vücudundaki su döngüsü yüksek olursa ödemleri azalır ve yüzün daha şekilli görünür. Çişin şeffafa yakınsa doğru yoldasın. Bahsedeceklerim bu kadar. Senin en iyi versiyonuna ulaşman için araştırmalar yapıyorum ve bunun için paylaşımlara devam edeceğim. Videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilir ve daha fazla video için like atabilirsin. Hayatındaki her şey dilediğin gibi olsun.